Birazdan bu kanalda tadıyla ve görüntüsüyle harika bir çorba tarifi izleyeceksiniz. Tarif kanalda sizlerle. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle, sizler tarafından çok sevilen ve çok beğeni alan yüz yetmiş yedi bin kişinin izlediği un çorbamı tekrar çekeceğim. Un çorbamı annemin, canım annemin un çorbasını çok sevdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız kıymetli takipçilerim. Şimdi hemen yapılışına başlıyorum. Unumun kokusu çıkana kadar bu şekilde güzelce kavuruyorum. Şöyle tutamadım. Gördüğünüz gibi rengi döndü. Özellikle böyle olmasını istiyoruz. Bu önemli bir püf noktası. Şimdi içerisine beş altı dakikadır kaynatıyorum. Ve artık iyice kıvam aldı. Şimdi çorbamın altını kapatıyorum ve üzerine bolca nane ekliyorum. Kanala abone olmayı ve çok güzel videolarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.